Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşı karşıyayız. Birçok ünlü ismi menajerliğini yapan Selin Can Şerit 42 yaşında hayatını kaybettiği ifade edildi. Ünlü ismin kızı yaptığı açıklamada annesinin koronavirüs ardından ciğerlerinde ciddi şekilde hasar gördüğünü ve kalp krizi sonucu hayatını kaybettiğini açıkladı. Ünlü menajer Selin Can Şerit 17 Nisan'da koronavirüse yakalandı. 19 Nisan'da da hastaneye kaldırıldığı dile getirilirken koronayı yendikten sonra tedavisi normal odada devam eden ünlü isim geçirdiği kalp krizi sonucu kurtarılamadı. İki çocuk sahibi olan 42 yaşındaki Selin Can Şerit hastaneye eşiyle birlikte yatırılmıştı. Eşi Rob Şerit yoğun bakımdan normal odaya geçerken Selin Can Şerit son yapılan testin negatif çıkmasına rağmen ciğerlerinin çok hasar gördüğü ifade edildi. Kızı Aylin sosyal medyadan yaptığı açıklamada kalp krizi sonrası annesinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Biz de buradan Selin Can Şerit'e Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına lütfen dikkat edelim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın ve Allah'a emanet olun.